Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beyaz Çocuk. Bugün sizinle beraber bilmediğim bir oyun oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız, bilmediğim bir oyunu oynayacağız. Bunu kardeşim oynuyor diye girdim. Gel demişti. Ben de ilk başta Break In çekmiştim. Hem o çok uzun olmuştu hem de ses sıkıntısı vardı. O yüzden yeni bir oyuna karşınızdayım. Bu arada bu çok kötü gözüküyor ya. Heh, böyle daha iyi. yedi players'a gidiyoruz. Bu oyunun olduğunu tam bilmiyorum. Bu arada şey de çok iyi göstermiyor. Yeni bir oyunumuza geçiyoruz. Sanırım bu zombi ile ilgili bir şey. Evet. Bunu gerçekten bilmiyorum. Ama sanırım geldi başkan çekmişti bunu. Hatırladım kadarıyla. Ama benim internetimin yavaş olduğu için bunu yapamıyorum. Oha, adam kız bayağı bir son almış yani. Ben hiç son yapmadım. Karın bizim öğretmenimiz. Vay canına, söylemesem bilmiyordum var ya. Sağ ol ya. Ben Explore mu? Şarkı mı? Ben şarkı söylemem ki, bana ne? Sen ne biçim öğrencisin? Kafana çıkacağım ya. Çıkamıyorum. Allah, saç tıraşı falan olsa seni okula nasıl almışlar ya? Evet. Aa, burada teacher yazmasa kesinlikle teacher olduğunu bilmeyeceğiz değil mi? Evet, ben bilmezdim. <laughs> Şaka yapıyorum. Herkes de bir bundan bu son yok ama. En çok zombi öldürme şeyi bu sanırım. Bu çöp. Ölüyorlar sanırım bunda da. Bu da helikopter. Helikopter kolay olmalı sanırım. Herkes bitirdiğine göre böyle bir şeyler olabilir. Biz devam edelim. Nereden gidelim? Dolabı aç diyor. Vay canına. Dolabı açtım, hiçbir şey çıkmadı. Class he. Hiçbir şey almadım yanıma ya. Çok kötü olacak. Zil çok şey çalıyor ya. Siz kesin duymayacaksınız. Ben burayı kıstım masa üstünün sesini. Ee, he, buraya. Kabak gibi Game Studio yazıyor. Ben nerelere gidiyorum ya. Bakalım Türkler var ya, selam yazalım. Selamun aleyküm.
Have the seat. Otur. Lan o sandalyeyi ben de oturmak istiyorum ya. Bu buga girdi. Çok pis buga girdi. Şey de yazık oldu ya. Oturdun mu? Ben nereye ok gösteriyorum? Burası oturdum işte ya. Ama yalnız şu ending çok iyiymiş ya. Fantastik. Aleyküm selam yeğen demiş. Mahmut Ennes diye bir arkadaşımız. Bu zombiymiş. Bu da Jendel diye bir arkadaşımız. Ha, speaker. Evet tamam, buradaymış speaker'ımız. Orada biri var dışarıda öğretmenim. Ben onu ispiklerim vallahi de. Şimdi zombi gelecek değil mi? Zombiden kaçın. Burayı açalım. Burayı açılıyor sanırım. Aha. Geldi başkan da görmüştüm. Evet, bu oyunu hatırladım. Şimdi zombi gelecek ve buradan kaçacağız. Hayır. Şimdi birazdan zombi gelecek sanırım. Zombi gelmezse ne olacak? Uyarırım. Teacher geldi. Ben yapmadım hocam, ben yapmadım. Secret gizli gizli ya. Vallahi ben <laughs> suçlu ben çıkacağım değil mi? Ne olacak bana? Bana ne olacak? Ben açtım. Ee? Aa, kendim kendime şikayet ettim. <laughs> Kendi kendimi şikayet ettim ya. Hocam bunu Game Studio yaptı. Game, game ben ise Game Studio. Hayır ben yapmadım. Evet ben yaptım. Hayır ben yapmadım. Böyle şey mi olur ya? Periyot mu? Hadi gide. Ne kadar olmuş? Beş mi? Some food. Oo, haklısın. Principal. Sana geçmek istiyorum ama geçemiyorum. Şuradan geçelim. Garaj kapısı gibi bu ne ya? Vay canına. Sarı anahtar lazım. Evet maalesef sen bence de sarı anahtar lazım.
Kafeterya üstte, ben neredeyim ya? Ben bir şey bir şey yemeyeceğim ya. Açın dolapları. Öğretmen kızmaz. Aha, don't buldum. Don't, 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 don't. Donut. Kırmızı olanlar açılabiliyor. Ne muhteşem. Tuvalet kağıdı bulduk. Yok, bandajmış. <laughs> Ama çok benzemiyor muydu tuvalet kağıdı? Aha, ben ona tuvalet kağıdı diyeceğim. Ben sen nasıl bir teacher'sın? Teacher'san teacher'lığını bil ya. Aha, zil çaldı. Orada siz zil çalınca nasıl hissediyorsunuz? Çok merak ettim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Takım mı? Sınıfa girin, sınıfa girin. Dum dum çıks, dum dum çıks. Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben? Vay kardeşim, sen de mi Robux'lusun? Ben de Robux'suzum kardeşim. Her bir dakikada tenef teneffüs oluyor ya. Okul çok erken bitiyordur. Keşke bizim okul da böyle olsa. otuz minutes geçiyormuş yani. Biz bir dakikasını yaşasak da orada oturup yarım saatte otuz dakika geçiyormuş. Şurada yeşil bir amcamız var. Ney? It's raining now mu? Bu bende bir şarkı uyandırdı. It's raining tacos. Bilmiyorum geri kalanı. Şurayı kapatabiliyor muyuz? Ne muhteşem olur. Böyle buga gireriz, içeri gireriz. Şimdi kapı tıklatacak. Vay canına. Ee sonra şurası işte çok dikkatimi çekti öyle endik. Aa, kapıyı tıklatıyorlar. Zil bas kaçtır o ya? Yoksa ben yanlış mı biliyorum? Zil bas kaç öğretmenim, kanmayın. Hayır. Öğretmene zil bas kaç yaptılar. Gittik artık, gittik. O zombi sesi falan geliyor. Bir şey bulmamız lazım zaten. O nasıl bir ses lan? D d d d diye ses çıkıyor. Friendly mi ne? Burayı gezince du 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 diye ses geliyor.
Burada yok. Evet, buradan gidiyoruz. Dümdüz gidiyoruz. Bu adam çok şey biliyormuş gibi sanırım. Evet. Şimdi burada kalacağız. Butonu mu lan o? Mektubu niye götürmedin ya? Oho. dokuz dakika ne çabuk geçiyor ya. Ve adam göğüs attı. Principal. Principal müdür müydü ya? Burada bir oturmalık daha olmalıydı ya. Öf. Class mı? Ya okulda zombi var. Sen okul ders işle diyorsun. Zombili yerde ders işle diyen belki ilk müdür sen olmalısın. Bence sana patent bile verilmeli. Evet, principal'ımızı takip ediyoruz. Bunlar ne? Hiçbir şey anlamadım ya. İçeride zombi var mı? Hayır, şarjım bitiyor. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu chair'den kalkınca chair'i bunun oluyor. Senden nefret ediyorum. Bilgisayar. Aa, bu zombi değil ya. Bizim Necmi abiye çok benziyor var ya. Bakkalda da böyle gizliyor adam. Bir rakı içti mi aynı buna benziyor. Yüzünde beyaz ya yeşil yapsak, kan man eklesek sahte mahte aynı Necmi abi. Trump, <laughs> ay şu tipe bak Trump'ın ya. Amerika görse korkar. Hayır, zombiler olamaz. Polisi aramalıyım. Sen yaralanmışsın ya. Herkes buraya gidiyor. Sen çok şey biliyor gibisin. Ben seni takip edeceğim. Find the supply. O ne? Supply? Bilmiyorum ama bir şey bulursam alacağım kesin. Buraları hep açmışlar var ya. Ben de açmış olabilirim he. Ben buraya geldim sanırım. He. Closet is down to hallway. Ben ne dediğimi bilmiyorum ama diyoruz işte bir şeyler. Ohoho. Ben levye alacağım. Sizin ağzınızı burnunuzu kırarım. Bu Brick'inde de vardı ya. Oha. Bunu okumayın.
Hatta kapatalım. Pardon. Kapatalım, bunu okumayın. Ölüme gidiyoruz. dört saattir burada mı kalıyoruz hiçbir şey yiyip içmeden? Benim donatım var diye. Müdür nerede diyor. Zombi sesleri geliyor, çok korkunç. Ay. Aa, ben lambaya çıktım. Hiçbir şey anla... Oyuna mı küfür ediyorsun lan? Bize ne o zaman söylüyorsun, git. Oyunun yapımcısına söyle. Sanırım bu arkadaşımız ölecek. Çok korkunç bir müzik geliyor. <laughs> Sopaya bak. Adamın etrafında sopa var. Dang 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 dang. Sana vurmam lazım. Yoksa çok sıkıcı olur oyun. Due, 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 due. Is he dead? I'm not sure. Oo. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Ee, ben bunun part ikisini çekeceğim. Buradan buraya geldi mi ben yine screen record'uma başlayacağım. Ee, daha fazla böyle videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.